Herkese merhaba, benim adım Fikret ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle daha önce hiç çekmediğim bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere toksik insanlardan nasıl kurtuluruz, toksik insanlardan başa çıkmanın yolları, nasıl böyle daha az uzak tutarız kendimizden gibi şeylerden bahsetmek istiyorum. Toksik insan ne demek? Öncelikle hani toksik insan demek bir de zehirli insan demek. Hani böyle atıyorum mesela bir şey çok böyle mükemmel yapıyorsunuzdur birçok şeyi. Atıyorum mesela sizin yapamadığınız ya da böyle kendinin hani kendi kusur olarak gördüğü, atıyorum mesela yüzünüz çok güzeldir ama atıyorum kaşınızın <laughs> şurası biraz düşmüştür. Ona bile şey yapıp böyle onu böyle dile getirip böyle karşısındaki kişinin böyle işte modunu düşürme. Atıyorum mesela güle oynaya bir şeyler anlatırken böyle birden böyle seni bozma bir ortamda. Ya da ne bileyim başka bir şey istiyorsunuzdur, başarmışsınızdır. Aa, sen onu yapabilecek misin ki? Ya da sen şöyle yapabilecek misin ki? Sen bunu yapabileceğini mi zannediyorsun diye böyle yorum yapan, kendini yorum yapmakta haklı gören insanlar yani genelde toksik insanlardır. Zehirli insandır. Hani tabii ki böyle tamamen nasıl yani ailenizdeki biri de olabilir bu arada. Hani en yakınınız bile olabilir. Tabii ki böyle çıkaramazsınız ama biraz sınır, hani böyle mesafe falan diyorlar ya, yani gerçekten her insanla aranıza mesafe koymalısınız biraz. Hani atıyorum mesela o sizin, ben bunu geçen hatta yani 3-4 gün önce annemle de konuşmuştum. Hani mesela atıyorum bir şeyi anlatıyor. Mesela atıyorum bir tanıdığı bir sinirini bozacak bir şey söylemiş. Hani anne diyorum onu biraz mesela sen de o şeyi veriyorsun ona. Hani o vibe'ı veriyorsun, o yakınlığı veriyorsun. Hani ona şey hani had bildirmek demek istemiyorum ama böyle ona böyle cevap vermeyeceği ve verdirtmeyeceği tarzda onun bir şeyinden yola çıkıp sen ona onun yaptığı ya da yanlış yaptığı ya da senin gözüne batan bir şey söylersen o sana hani o şey söyleme cesaretini bulamaz. Biraz bilmiyorum, ben bazen kendimize de arıyorum. Mesela atıyorum o kişi bana bunu soruyorsa demek ki ben o şeyi vermişimdir diye düşünüyorum. Yani kıskanç bir insan da olabilir. Bu arada elimizde de olmayabilir bazen. Ama mesela tutup da o şeyi alıyor. Mesela atıyorum bir şeyden örnek vermek istiyorum. Hani klasik bir şeydir bu. Hayır diyebilmek. Mesela atıyorum hayır diyememekte mesela annem, babam annem hep derdi böyle senin hayırın yok diye. Rahmetli. Ama sürekli gerçekten de öyle. Mesela annem mesela atıyorum yorgunluktan öyle atıyorum. Mesela atıyorum şimdi gel diyor biri atıyorum. Mesela o an müsait değil ya da kadın mesela şu an oruç. Yani şu an iftardan sonra çekiyorum ben videoyu ama hani gelemiyor ya da başı ağrıyor. Belki ne bileyim çok hani kötü bir şey yaşıyor o anda. Ama sırf böyle biri küsmesin diye, biri alınmasın diye, biri gücenmesin diye, gönül almak için işte ayıp olmasın tarzında Şey yapıyor. Hani karşısındakini hani düşünerek hani alınmasın, küsmesin anlamında şey yaparak hayır diyemiyor. Ve bu ne kadar da aslında yanlış bir şey. Hani gitmeyeceği ortamda belki hani asla böyle hani bir mesela ortama gidiyor ama o ortamda mesela hiç sevmediği biri var ama mecburen mesela gitmek zorunda kalıyor bir arkadaş alınmasın, küsmesin diye. Ama aslında ne kadar yanlış. Yani git hani bazı yerlere hani şöyle bir şey var hani böyle atıyorum bir yere gitmek istemiyorsun. Hani gerekli olan bazı yerler vardır, gidilir ama hani gerçekten o insana atıyorum o yer iyi gelmiyorsa ya da atıyorum sevmediği birinin hakkında ortamda konuşulması bile rahatsız ediliyorsa yani bence o ortama o şeye gidilmemeli diye düşünüyorum. Hani çok böyle gerekli olan şeylerden bahsetmiyorum ama hani zorda kalmadıkça. Yani bilmiyorum. Bazen bir şey atıyorum ben şu atıyorum ben mesela Hindistan cevizinden nefret ederim. Hani yani şey yapmıyorum, misal vermeyeyim. En şey biri olsa atıyorum. Önemli bir misafirliğe bile gitsem yani onu yiyemiyorum. O benim ya bir iki bir şeyim var. Hani o da benim artık bir şeyim olsun. Ya da atıyorum şey söyleyeyim. Mesela lavabonun içindeki olan bir şey mesela elime alıp yıkayamıyorum. Hani yok mesela şey demiyor hani ay ne kadar prenses bilmem nesi. Hani bulaşık yıkamak falan şey yapmak değil. Bulaşık etmek ne ya? Neyse. Ama hani o benim şeyim, onu elleyemiyorum. Ne bileyim elledikçe ben kendimi böyle kötü hissediyorum. Şey hissediyorum. Ya da ne bileyim mesela atıyorum bazen mesela bir yere gitmek istemiyorum. Yani ama mesela o yere gidip ondan sonra böyle eve gelip mutsuz olacaksam mesela eğer karşımdaki kişi beni düşünüyorsa annem bazen mesela atıyorum eskiden mesela derdi hani kızım gel iyi olur falan ama mesela şu an diyor ki hani istemiyorsan eğer daha seni mutsuz edeceksen ben mutlu ol diye seni götürmek istiyorum diyor bazı yerlere ya da hani başka biri de olabilir. Hani gelme diyor hani şey yapmışsın nasıl bilirsen falan diyor. Anlayışa karşılıyor. Ama yani hani bunun sadece anneniz ya da başka biri değil ama bazen bir şeyde isteyip de istemediğini söylemek gerekiyor. Bazen kıskançlık, kıskanç insanlardan gerçekten uzak durun. Yani en büyük zaten toksik insanlar kıskançlık. Yani mesela atıyorum senin atıyorum bir sürü ne bileyim bir başarını kutlamaması, bir şeyine atıyorum mesela atıyorum ben geçen birine bir şey yapmıştım. Yani o ortamda mesela 50 kere dile getiriliyor. Ay niye yaptı, niye şöyle yaptı. Mesela bir misafir geliyor. 50 çeşit, 100 çeşit yemek yapmışsındır. Atıyorum mesela çok yapması bile batıyor, rahatsız ediyor karşıdaki tarafa. Çünkü kendi mesela atıyorum X bir kişi atıyorum hiç yapmıyor bir şey. Ya da ne bileyim dışarıda gidip yemeğini yiyor. Yani ya uzak durması değil. Bazı insanlar da hani ailenizin içinde olabilir ya da ne bileyim çok yakın bir arkadaşınız olabilir. Hani annem bana der hani hep kusursuz dost ararsan dostsuz, arkadaşsız kalırsın kızım der ama hani biraz sınırı var. En azından biraz daha böyle sınır koyabilirsiniz. Hani o size hani onu söylememesi lazım. Ya da mesela o size bir şeyini atıyorum paylaşmak istemediği zaman ya da böyle söylemek istemediği zaman siz de mesela kendi şeyinizde olduğu zaman o şekilde tepki verirseniz o onu anlar. Hani onu tutup hesabını bile size soramaz. Yani bilmiyorum. Ben mesela atıyorum birinden örnek vereyim, isim vermeyeceğim tabii ki kimsenin hani Kalbini kırmak ya da ne bileyim şey yapmak. Kendime de hani bana ayıp geliyor yani öyle şey yaparak konuşmak. Mesela atıyorum hani sohbet ediyoruz burada. Hani olan benim günlük tecrübelerim, yani böyle psikolog olmadan konuşuyorum burada. Hani yani hani kendi deneyimlediğim şeylerden bahsediyorum. Neyse uzatmayayım. Mesela atıyorum yani X kişi mesela atıyorum çok böyle yakın olmadığım biri. Mesela bana diyor atıyorum annen nerede atıyorum. Bilmiyorum diyorum. Dışarı gitti diyorum. Nereye dışarı gitti? Ya yani işte o yakınlığı biraz bence karşı taraftaki bazı insan veriyor. Ya da atıyorum söylediği zaman ya sana söylemek zorunda değilim. Bugün mesela atıyorum ya da dün <laughs> ya da evvel sana şey yapmayayım böyle çok böyle yer zaman bildirmeyeyim. Çünkü bilmiyorum videolarımı kim izliyor kim izlemiyor falan. Mesela atıyorum diyor ki mesela ne yapıyorsun şu an, çalışıyor musun? Yani teyzem bana şey diyor, sana ne demeyi öğret anneme diyor. Fikret sana ne demeyi öğret. Sen öğrenmedin bari o öğrensin. Ben diyorum diyor. Mesela atıyorum çok zayıfladım, çok güzel oldum, fıstık oldum. Hani ben iyi hissediyorum bu kiloda diyor. Yani hani sen yani kilodan değiniyorum hani mesela bir şey söylendiği zaman falan. Mesela atıyorum diyor bana, atıyorum birinden bahsediyorum işte. Hani çalışmıyor musun? Niye çalışmıyorsun? İşte hayırlı işler. Ay, inşallah iş bulursun. Yok iş bulamadım mı hala diyorlar bana. Ya ben iş aramıyorum. Bir seneden beri zaten böyle dinlenme şey takılıyorum. Hani kafamda başka planlar var. Hani böyle herhangi bir şey olsun istemiyorum. Güzel bir şeyler olsun istiyorum. Onun için de çabalıyorum. Yani bir gün birine patlayacağım. Sana ne diyeceğim yani. Hani yani bugün anneme de söyledim. Ya 55 milyar alayım, 5 milyar alayım, çalışayım, çalışmayayım. Yani çalışsam, ya bilmem Emre Arnavut'un yanında beraber ortak olup beraber işe girsem ya da atıyorum X bir kişi bir mimarlık şirketinin en baş ortağı olsam ya da oranın çalışan herhangi bir şeyi olsam. Yani niye? Hani o şeyi işte biraz o şeyi verseniz o insan size sormaz. Ben bunu daha önce de yaşamıştım birinden böyle sürtüşme gibi. Yani biraz hani kendi hayatınız hakkında belli alana kadar almayın insanlar. Annem mesela bazen diyor ki ayıp kızım inşallah o sana dediğim bana denk gelir, başkasına denk gelmez. Ya ayıp değil. Hani sana ayıp yani atıyorum benim yaptığım ayıpsa başkalarınınkinin de yaptığı ayıp. Hani belli alana kadar girilmemeli. Yani ne bileyim insanın böyle bazı hassas noktaları olur. Hani bu işte hani böyle insanlar çok böyle merak şeyleri oluyor ya. İşte üniversite sınavında bilmem ne sınavında da falan da şu anda bilirsiniz az çok. Yani biraz insanların böyle yaklaşım şeyleri biraz kendimizizdir bazen diye düşünüyorum. Ama biraz da yani mesela atıyorum çok böyle sizi rahatsız eden biri. Mesela anneme örnek göstermeyeyim. Mesela atıyorum annemin bir arkadaşı var. Onun arkadaşının da arkadaşı var. Mesela atıyorum haz etmiyor mesela birbirlerinden. Ama görüşmeye devam ediyorlar. Niye? Hani belki çok bir şey katar, ne bileyim.
20-30 yıldan beri bir arkadaşın olur. Ama o bile olsa hani belli bir şeyden sonra eğer o sizi böyle rahatsız ediyorsa, ne bileyim böyle sinirleniyorsunuz geldiğiniz zaman ya da ne bileyim nasıl desem kötü hissettiriyorsa ya da böyle kendinizi böyle ezik hissediyorsunuz, böyle sizi böyle bütün o suratınızı, o bütün alnınızın kırış kırış olmasına sebep veriyorsa o insan, yani o insan sizin için doğru insan değildir. Ya ben bunu hep bazı arkadaşlarımla da hep paylaşıyorum. Ne bileyim yeri geliyor bir teyzemle paylaşıyorum, belki annemle paylaşıyorum. Yani kimle hani böyle sohbet ortamında. Ama hani diyorum görüşmeyin yani. Ne? Annem diyor ki kusursuz dost ararsan dost. Ya hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle öyle diye diye yani hayatımız yani şey gölüne, tuz gölüne döndü. Yani herkes, yani bir gölün içinde insanlar var ama hiçbirinden böyle bir tat alamıyorsunuz. Böyle yüzünüze ekşiten, sizi mutsuz eden, sizi kıran ve kötü hissettiren şeyler. Yani. Ya mesela atıyorum sevmediğiniz biri var diyelim. Yani birçok insanın sevmediği biri var. Benim mesela sevmediği biri var. Annem mesela sevmediği biri var. Atıyorum X bir arkadaşım hiç sevmediği, haz etmediği biri var. Hani ortamda değil, atıyorum ne bileyim bir fotoğrafını bile gördüğümde sinirlendiğim, görmek istemediğim insanlar var. Yani mesela atıyorum bir ortamda giriyorsunuz mesela normal arkadaş ortamına. Herkes herkesi tanıyor zaten her yerde. Mesela atıyorum sen mesela sevmiyorsun ya, atıyorum sen bir konuda böyle kendinde böyle eksik gördüğün ya da nasıl da eksik gördüğün de demeyeyim de yanlış ifade kullanmayayım. Böyle hani sevmiyorsun, hani o konuda biraz zayıf noktanız olur ya bir şeyde, atıyorum ne bileyim. Yani şu an tam örnek veremiyorum, vermek de istemiyorum açıkçası da. Hani böyle sırf böyle siz sinir oluyorsunuz diye atıyorum size o şekilde hani şey yapmaya başlıyor. Hani nasıl sinirini bozarım, nasıl şey yaparım. Hani mesela atıyorum bir şey söylüyorsunuz, oraya gülüyor. Yani bu hani bu sizi aşağı çekiyor. Öyle bir durumda da mesela atıyorum karşı taraftaki kişi sizin sevmediğiniz bir şey mi söylüyor? Siz de ona söyleyin. Bu şekilde o size bir daha sizin sevmediğiniz ya da böyle kendini kötü hissettiren ya da kendini hoşlanmadığı bir şeyi, davranışı size yapamaz. Hani bu konuda da böyle hani çıkarma değil, hani böyle aynı yani uzaktaki olan birini bile ben mesela atıyorum gerçi çıkartıyorum yani. Gerçekten çıkartıyorum. Bana iyi gelmeyen ya da atıyorum mesela bir arkadaşıma yapmışım. Komik geliyor size belki. Hani sormuşum hani ama benim böyle her gün içimi dışımı bilen mesela bir arkadaşım. Mesela yazıyorum, cevap vermiyor. Görüldü yani güle güle. Güle güle, ne yapayım ben? Yani ona da çıkarcı arkadaşlık tarzları. Ne bileyim sen mesela atıyorum nasıl anlatsam, atıyorum bir bölümü bitirmişsin mesela, atıyorum böyle her gün her gün böyle konuşuyorsun, yazışıyorsun, görüşüyorsun, evinde kalıyorsun, işte ne bileyim yemeğini yiyorsun, dışarı çıkıyorsun, ne bileyim üniversitede belki beraber geliyorsun, yanıma kalıyorsun, ondan sonra bir yerlere falan gidiyorsun yemeğe içmeye. Ya yemeği içmeyi bırakın, bir kahvenin 40 yıl hatradır diye bir şey var mesela. Hani ama mesela atıyorum birdenbire böyle Arkadaşlar kes yani kes. Yani aslında o şey ödem atıyorsunuz. Bence ben bir şey söyleyeyim mi? Toksik ilişkiden kurtulma bence bir nevi ödem atma, kilo vermedir yani. Gerçekten ben mesela atıyorum, mesela bir arkadaşım var şu an izliyordur Sıla'cığım. Gerçekten böyle her anlamda mesela tanışmıyorum. Sosyal medya şeyinden birbirimizi görüp takip etmiştik, tanışmıştık. Hiç tanımıyorum, benden de 3-4 yaş küçük bir tatlı arkadaşım, kardeşim gibi sevdiğim biri. Ama mesela atıyorum, mesela her dakika konuşuyoruz. İnşallah böyle tanıştığımızda da böyle şey oluruz. Böyle yakın konuşuruz, şey yaparız. Ama mesela atıyorum hiç tanımadığım bir arkadaşıma çok daha iyi geliyor. Hani ben onunla gerçek şeyde de konuşmaya, arkadaş olmaya devam ederim. Ama mesela sevmediğiniz birini de o şekilde nasıl atıyorum, daha hiç tanımadığınız, şey yapmadığınız birinden mesela bu kadar böyle birbirinize alıp verip bir şeyler paylaşıyorsunuz. Ben mesela mutlu oluyorum. Annem mesela atıyorum bir arkadaşımla mesela buluştuğumda böyle beni mutlu olan biri olduğunda mesela o kişi daha çok seviyor. Daha çok böyle farklı görüyor yani onu. Beni hani mutlu olduğu için. Annem mesela bazen diyor hani mesela sen nasıl mutluysan öyle. Mesela geçen biri bana işte bir şey söyle, işte bir şeyle alakalı istese yapar. Ya istiyor diyor annem ama hani bir şey yapsam da saygısızlık oluyor genelde. Hani böyle karşı taraftaki hani büyük olsun küçük olsun biri bir şey söylediği zaman genelde çok bir şey söyleyenlerden bahsediyorum. Şey olmuyor ama mesela sen bir şey yaptığında ya saygısız olmuyorsun aslında. Ona verdiğin şeyi, onun sana verdiği şeyi karşılığını vermiş oluyorsun. Bu da hani saygısızlık olmuyor ama gerçekten yani kim olursa olsun ya ailenizden biri bile olsun tabii bu anne baba ya da kardeş, hani çok böyle büyük bir şey yoksa arada ondan bahsetmiyorum. Tutup annenizi, babanızı, kardeşinizi, abinizi, ablanızı hayatınızdan çıkarın demiyorum. Bu büyük bir laf. Hani et tırnaktan ayrılmaz diye bir laf var ama bunun derecesi var tabii ki. Hani nasıl bir abi, nasıl bir abla, nasıl bir anne, nasıl bir baba. Yani onun bir derecesi var yani. Bir şeyi var, limiti var yani. Ama hani ikinci bir şeyden bahsediyorum. Mesela sevmediğiniz yani birisi, mesela anneme bazen ben diyorum. Ya ben mesela şu kişiyle yani ailede bile olsa hani çok denk gelmek istemiyorum. Hoşlanmıyorum hareketlerinden diyorum ve bunu bariz bir şekilde söylüyorum, aktarıyorum. Anne bana yok kızım işte öyle olmaz, ayıp falan bilmem ne falan yapıyor. Ama mesela atıyorum modunu düşürüyor. Atıyorum böyle laf sokar gibi laf söylüyor. Senin sinirini bozmaya çalışıyor. Niye görüşüyorsun diyorum. Yani hani yani bir şey söyleyeyim mi? Hani şu an mesela benim görüştüğüm fazla bir iki arkadaşım falan bile yok mesela ama nasıl mı derse mutluyum. Belki atıyorum 3-5 tane 15 tane arkadaşım olsun mutsuz olacağım. 2 tane arkadaşım olsun uzaktan bile konuştuğum olsun. Daha böyle şeyde bile konuştuğum biri olsun. 40 yılda bir görüştüğüm bile olsun. O benim hayatımı olumlu yönde etkiliyor. Mesela biri mutsuz, ben mesela atıyorum gördüğümde o enerjiyi mesela üstüme çekiyorum. Niye buna izin veriyorum? Yani kim olursa olsun bu. Hani çok yakınlardan bahsetmiyorum ama tabii ki. Ama onun da derecesi var. Hani biraz daha araya şey koyarak onu şey yapabilirsiniz. Ama hani bu Olmaz bir şey de hani söylemesi kolay diyorsunuz. İşte aile dışından bahsediyorum. Hani aileye şey katmadan. Ama çok fazla arkadaşım hele de üniversite bitiren, üniversite böyle bitirmeye şey olanlar bilir beni. Yani çok fazla şey yapılıyor, çıkarılıyor. Böyle atıyorum 7/24 konuştuğum birine artık konuşmayacak hale geliyorsun. Neyse o başka bir videoda anlatırım öyle şeyleri. Arkadaşlık ilişkileri, üniversite falan. Ama yani şey yapın. Yani mesela atıyorum X bir kişi atıyorum senin atıyorum mesela kendi aslında yaptığı bir hata var diyelim. Mesela kendi yüzünden birine şöyle biri hasta olmuş mesela. Atıyorum diyor ki senin yüzünden. Hayır, aslında kendi yüzünden. Kendi de biliyor bunu. Ama sırf seni suçlamak için ya da senin bir şeyini aşağı çekmek için, seni böyle kendi kötü hissetmesin diye, karşı taraftakini yani kendi kötü hissetmesin diye senin kötü hissettirmek için elinden geleni yapıyor. İzin vermeyin. Hayır deyin. Hani basbayağı da yüzüne vurun. Bu anormal bir durum değil yani. Biraz uzak şey yapayım. Yani o şekilde bilmiyorum. Yani böyle düşünüyorum. Hani böyle insan böyle her insan hayatından böyle insan çıkaramaz. Annem de mesela öyle biri, ne bileyim. Benim mesela birkaç arkadaşım var mesela öyle ama bazı arkadaşlarım var böyle hemen böyle destan gibi yazıp çizip böyle anında küsen. İşte diyorum ya, atıyorum bir gece böyle işte şey yapıyor, işte ne bileyim okulla alakalı bir şeyle alakalı bir şey oluyor, sonra işi bitiyor, ertesi gün hiç konuşmuyor. Her yerden engelliyor, çıkarıyor, komik bence. Yani ben mesela teşekkür belgesi takdiri falan hazırlayasım geliyor o tarz insanlara. Gerçekten ben rahatlıyorum diyorum ya, ödem atıyor gibi hissediyorum gerçekten. Öyle hissediyorum yani. O yüzden çıkarmayın. Hani isterseniz 30 yıllık arkadaşınız olsun, o size iyi gelmiyorsa, sizin sevmediğiniz şeyleri, atıyorum sizi üzen kişileri ya da nasıl anlatsam böyle hani sizin böyle zayıf noktanızı atıyorum en yani şey diyorum ya hani böyle dört dörtlüksünüzdür. Hani atıyorum her şeyiniz mükemmeldir. Atıyorum ben hani bilmiyorum hani şey olarak karakter olarak da kişilikte olarak hani çok iyi niyetli işte ne bileyim çok hani duru, masum hani çok şey olduğumu söylüyorlar bana. Mesela atıyorum biraz ne bileyim kilom fazla diye atıyorum oradan vurmaya çalışıyor. Aa diyor kilo almışsın, şimdi, kilo vermişsin ne güzel. Şimdi çok kilo almışsın. Aa mesela atıyorum aa yüzüne bir şey mi yaptırdın ki böyle bu kadar güzel oldu diyor. Hayır diyorum ama sırf işte benim modumu düşürmek için yok işte diyorum ya mesela kaşlarım düşük oluyor. Ama mesela fön çektirmişim. Aa saçların kıvırcık daha güzel diyor. Kıvırcık yapıyorum. Aa biraz baksana düz fön çektirsene diyor. Yani arkadaşlar laf söyleyen insan her türlü laf söyler. Yani o yüzden şey yapmayın. Yani öyle insanları hayatınızdan çıkarın. Hani mesela atıyorum onu genelde söyleyenler biraz daha belli kişiler şeyde oluyor. Ama mesela eleştirecek bir şey bulamıyor. Atıyorum işte diyorum ya sizin saçının atıyorum şurasında beyaz çıkmış. Mesela atıyorum şurasından ha şurası dümdüz, şurası kabarmış biraz. Ay çok kötü duruyor diyen. Ne bileyim. Atıyorum şu parmaklarım mesela biraz daha ay dönmüş dönmüş mesela deyip şeyini bozmam mesela. Ya da ne bileyim o tarz insanlardan uzak durun. Ya bu en ufak hani şeylerden örnek gösteriyorum ama hani demek istediğim hani en ufak şeyine takan, ne bileyim kendi mutsuz diye karşı taraftakini de mutsuz ediyor.
Yani o tarz insanlardan uzak tutun. Ya da atıyorum o sizinle ilgili bir şey söylüyorsa sevmediğiniz biri olabilir. Ya da kendinizde böyle şey yaptığınız bir şey olur. Siz de söyleyin. Yani atıyorum mesela bir sevgiliniz vardır. Atıyorum sevgilinizden ayrılmışsınızdır. Oturup mesela atıyorum şimdi sevgili yapmış işte şunun kız arkadaşı falan ne kadar güzel diye size biri anlatıyorsa ya da atıyorum biri telefon açıp mesela atıyorum şu kişi böyleymiş, şu kişi şöyleymiş, işte nasıl falan deyip soruyorsa mesela atıyorum hiç haz etmediniz, nefret ettiniz, size inanılmaz hayatınıza böyle nasıl anlatsam kötülüğü dokunan birini size birini açıp soruyorsa veya bir ortamda bahsediliyorsa yani bu arkadaş arkadaş değildir diyorum ben. Yani bilmiyorum, böyle düşünüyorum. Yani az çok toksik insanların hani bütün çeşitlerinden bahsedemedim tabii ama hani genelde hani toksik insan ne demek? İşte nasıl biraz şey yapabiliriz? Biraz mesafe ya yani çalıştığınız biri olabilir. İşte evinize gelen bir abla yardımcı olabilir ve hani şey yaparak söylemiyorum bunu, küçük görerek falan asla değil. Ama her şekilde biraz kablom düştü de onu şey yapıyorum. Yani ayar demeyeyim de hani böyle bir dengede tutmak, böyle bir mesafe kuralı olmak zorunda. Onunla alakalı bir gün video çekebilirim belki. Ben genelde atıyorum cevap veriyorum yani mesela biri bana. Artık gerçekten hele ben en sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Hani böyle benle ilgili ya da atıyorum hani benim mesela atıyorum hiçbir şeyimde hani bulunmamış sürekli bana laf söylüyor, böyle akıl veriyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan. Mesela atıyorum ya beni ilgilendirir diyorum, seni alakadar etmez diyorum ve başkalarındakilere de sinir oluyorum. Mesela başkalarına atıyorum. Ha mesela X kişiye atıyorum, kuzenime biri mesela atıyorum. Yani laf söyleyemezsin sen hani kendi şeyine. Hani biraz kendine bakmak lazım diye düşünüyorum ama böyle çok böyle etrafımızda mutsuz insan, toksik insan, zehirli insan var. Kendi işte hani diyorum ya işte hani böyle kendi atıyorum kocası atıyorum aldatmış onu. O da diyor ay sen de dikkat et ben bir şeyler duyuyorum diye böyle yılan gibi böyle zembereğine sokan insanlar var yani. Gerçekten var ve çok kötü insanlar var. Dün ben hatta bir dizi izledim. Şeyde ama aşırı yani farklı bir şey. Neyse onu <laughs> burada bahsetmeyeyim de. Konuyu şey yapmayayım. Öyle. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bilmiyorum. Biraz şey yapmıştım, böyle güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, yorumlara yazarsanız ne düşünüyorsunuz? Sizin böyle toksik olarak insan gördüğünüz insan tiplemeleri neler görmek isterim. Yani yorumlarınızı okumak isterim. Yorumlarınızı yazabilirsiniz ya da başka çekmemi istediğiniz video önerileri varsa ya da hani şunları şunları da ekleyip başka ikinci bir seri falan bahset derseniz tabii ki de seve seve çekerim. Öyle umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz de siz beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bayramınızı şimdiden kutlamak istiyorum. Hoşça kalın.